Merhaba, SolidCam iki bin yirmi iki yenilikleri video serimize hoş geldiniz. İlişkisel koordinat sistemi ile daha fonksiyonel çalışmayı hedefleyen SolidCAM iki bin yirmi iki, yeni koordinat sistemi yöneticisi menüsü ile de M A C ve pozisyonlar arasında birbirinden bağımsız ve esnek bir kullanıma olanak tanıyor. Flexible koordinat sistemi aktif hale getirildiğinde, değişen geometrilerde yeniden tanımlamalara gerek kalmadan istenen pozisyon, istenen M A C'in altında konumlandırılabilir. Flexible koordinat sistemi nasıl aktif hale getirilir? SolidCam ayarlar menüsünden Genel sekmesine tıklanır. Beta Option menüsü altında bulunan Flexible koordinat sisteminin başındaki kutucuğa tıklanarak aktif hale getirilir. Flexible koordinat sistemi ile açılan bir parça, Flexible koordinat sisteminin kapalı olduğu veya SolidCam iki bin yirmi iki öncesi versiyonlarda açılamaz. Bu yüzden Flexible koordinat sistemi ile parçayı açmadan önce yedeklemeniz tavsiye edilir.